Bu son 5-6 aydır bu işin içine girdim ben de. Yani durum valla bilindiği gibi değil. Öyle kazanıyorlar falan diye bir şey yok. Durumlar biraz sıkıntılı valla. Maliyetler artıyor, işçilerin maliyeti artıyor. Ya haliyle bizim de cebimizden gidiyor ne yazık ki. Ekmeği biz halka en ucuz maliyetle ulaştırmaya çalışıyoruz ama odun fiyatlarıdır, hamur fiyatlarıdır derken biraz problemli oluyor açıkçası. Ekmek şu an 3,5 lira. Büyük şehirlerde bildiğim kadarıyla 5 liraya falan çıkıyor. Ya biz de çekiniyoruz halka karşı yani biraz bir sitemde bulunmaya ama bir yerden sonra bir şeyler olması lazım yani. Henüz bir fikrimiz yok yani. Şu an sadece standart olan un fiyatları var, onu biliyorum ama onun dışında mayasıdır, buzudur, her şey bir zam geliyor yani. İhtiyaçlar doğrultusunda tabii ki. Bence bir vatandaş olarak gelmemesini diliyorum. Ama Ramazan'da zaten biliyoruz ki durumlar yine devam ediyor. Hani bir vatandaş olarak ben karşıyım açıkçası yani. Ramazan, ekmek şu anda bile pahalıdır ekonomi durumuna göre. Ama bize göre, fırıncılar göre tabii bir şeyler olmasını temenni ediyoruz yani.
Bence normaldir. Yani her sene yaşadığımız şeyler. Ekmek mecbur alacağız yani, bir şekilde Allah veriyor. Bütçesi zorlamaya insan yok şu anda. Şu anda bütün insanlar zorluk içerisindedir.
Fiyat normal. Hem de 3,5 bence pahalı yani. Yoksa 3 veren var. Belediye 2,5'a veriyor. Ben diyorum yapmazlar yani. Çünkü uygundur yani. Zaten belediye 2,5'a veriyor. Öbür bazı fırınlar 3'e veriyor. Demek ki kurtarıyor ki 3'e veriyor. E niye 3'e veriyor o zaman? Dün akşam da almışım 3'e. Güzel de ekmek de çıkarıyor. Benim bütçemi zorlamıyor.
Allah ekmek hiç almadığım için bana bir bütçesi normaldir abi. Hiç almadığım için bilmiyorum. Vallahi abi zaten olacağı kadar olmuş yani, bari biraz daha olsun.
Biliyorum ama gelse gelse de yapalım. Gelmese iyiydi, işte geliyor.